Geçtiğimiz günlerde Danimarka'ya bağlı Faroe Adaları'nda büyük bir vahşet yaşandı. Bu vahşeti gerçekleştirenler eğlenceli bir şey yapıyormuş gibi şarkılar söyleyip kutlamalar yaparken deniz kıpkırmızı renge büründü. Bir gösteri merkezindeki bir memelinin yalnız kaldığı için intihar etmeye çalıştığı söylenen video izlenme rekorları kırarken o sırada yunuslar katledildi. bin dört yüz altmış sekiz yunus intihar etmediği için mi bu konu dünyanın gündemine bir türlü giremedi? Faroe Adaları Danimarka'ya bağlı yarı bağımsız bir bölge. Kendilerinin Vikinglerin soyundan geldiğini söyleyen ada halkı bunun nişanesi olarak da bazı gelenekleri yaşattığı iddiasında. Denizlerde yaşayan memeli canlıları katletmek de bu geleneğin bir parçası. Öte yandan o günlerde yaşayan Viking denizciler bu hayvanların yağını ve etini kullanırken bugünlerde bu işi yapanların tek motivasyonu eğlenmek. Sadece bu yıl bin beş yüze yakın yunus öldürülürken kullanılan yöntem de son derece ürpertici. Kendi halinde yüzen hayvanları tekneler özellikle körfeze doğru sürükleyip kaçmalarını sağlıyor. Hayvan teknelere av olmaktan kurtulduğunu sanıp sevinirken aslında bunun bir tuzak olduğu, daha acılı bir ölümün kendisini beklediğini körfeze girdiğinde anlıyor. Burada kimi yunuslar mızrakla, kimi kancalarla, kimileri ise bıçaklarla öldürülüyor. Hatta bazıları bununla da yetinmeyip elektrikli aletleri kullanıyor. Bu yıl öldürülen bin beş yüz canlı şu ana kadarki rekor. Bunun en önemli sebebi ise Faroe Adalı denizcilerin geçtiğimiz yıl koronavirüs tedbirlerinden dolayı büyük eğlencelerinden mahrum kalması. Geçtiğimiz yıl yine aynı Danimarka'da bir hayvana karşı soykırım eylemi gerçekleşmiş, yine konu geçiştirilmişti. Gelinciklerin koronavirüsü yaydığı iddiasıyla ülkede on yedi milyona yakın hayvan itlaf edilirken de hayvanseverliği bir yatırım aracı olarak görenlerin zerre umurunda olmamıştı. Geçtiğimiz günlerde intihar ediyor sansasyonuyla dolaşıma sokulan Yunus'un oluşturduğu gündemin yüzde birini bin beş yüz Yunus oluşturamazken sadece eğlenme motivasyonuyla bu hayvanların türünü yok etmekten çekinmeyenlerin bu pervasızlığı şaşırtıcı değil. Geçtiğimiz günlerde Danimarka'ya bağlı Faroe Adaları'nda büyük bir vahşet yaşandı. Bu vahşeti gerçekleştirenler eğlenceli